Paşalar, orduları hazırlayın. Memlük'ü bitirmeye sefere çıkıyoruz.
Ama hünkârım ordu telef oldu.
Paşa!
Tamam hünkârım.
Osmanlı orduları Memlük sınırına doğru harekete geçti.
Hünkârım, beni emretmişsiniz.
Evet, seni Memlük Sultanı'na göndereceğim ve bunları diyeceksin, tamam mı?
Tamamdır hünkârım.
Ne var?
Yavuz Sultan Selim'in buyruğudur. Bak aga, Mercidabık'ta seni yerin dibine soktuk. O yüzden kan dökülmeden bana biat et.
Tamam.
Ne yapıyorsun lan sen burada? Barbarlara tamam mı dedin hain?
Peki, kellesini
Hay ben böyle işin.
Hünkârım, sizin Memlük'e gönderdiğiniz elçiyi öldürmüşler.
Ne? Hemen harekete geçiyoruz.
Hünkârım ama...
Yetti lan.
Osmanlılar Gazze'deki savaşı kazandı.
Hünkârım, Türkler savaşı kazanmış, ne yapacağız?
Merak etme, Sina çölünü geçemezler.
Hünkârım, bence geri dönelim.
Hayır, yola devam.
Yavuz Sultan Selim'in orduları Sina çölünü rahatlıkla geçer.
Aslanlarım, siz bu dağın arkasından dolaşacaksınız.
Hünkârım, Yavuz askerlerini dağdan geçirerek askerlerimizi çembere almış, savaşı kaybediyoruz.
Ya askerleri topla, tüm gücümüzle Yavuz'a saldıracağız ve onu öldüreceğiz ve diğer tüm barbarlar kaçacak.
Tamamdır hünkârım.
Ee hünkârım?
Ne var?
Öldürdüğümüz kişi Yavuz değil.
Run.
Hünkârım, savaşı kazandık.
Evet ama şehitlerimiz var.
Kestim bak karanda oldu, çok sevdim sana oldu. Son geceler uykular haram oldu, kestim bak.